Yoruldum unutulmaktan. Darası alınmamış mısralar da tatmin etmiyor beni. Şimdi hilkatimden de sual eder oldular. Cevapsız bıraktığım cevaplar, evetler, hayırlar, belkiler, darası alınmamış mısralar ve beni ben olduğum için hatırlayanlar. Tınısıyla mest olduğum buhurizade mazi oldu. Hayalleriyle büyüdüğüm Sao Tome ve bir ada yalnızlığı senle. Dilimden düşürmediğim uzaklar ve eskiler tozlu bir sandığa hapsoldu. Tufan da yerle bir oldu, bıçak da, kurban da. Mayası bulanmış Kızıldeniz ve Atlas, hepsi birer birer yitti, gitti beni ben olduğum için hatırlayanlar. Yarım kalmış niyazlarıyla elem bekçileri veya müjde nasipli adna talipler. Unutulup gittiler nahif yürekli sezailer. Unutuluşları güzün dökülen yapraklar gibiydi. Her şeyi anladım rikkatimden ama yaşarken unutulmak da neydi? Ah ah neredesiniz falanlar filanlar ve beni ben olduğum için hatırlayanlar. Gizemlerimle dolaştım bir ömür boyu. Cılızdım ama heybetli paltomun ardında sakladım bendimi. Sonra köreltildim bir bıçak gibi unutuluşlarla. Sonra küflenen ekmeğim küflenmezdi ve sonra kırılan dudaklarım daha önce hiç kırılmamıştı bu kadar. Uzun soluklu teneffüsler de yalandı. Yalandı bütünler, bizler, ancak ancalar ve beni ben olduğum için hatırlayanlar.